Oğlum geri zekalı ya. Çekiliyor çekiliyor. Bak, bir saniye durdursana şunu.
Durduramıyorum ki. Durduramıyorum. Böyle yapabiliyorum anca.
Öyle mi? Tamam peki. Dur yerlerini değiş. Ben şöyle yapayım. Doldur lan.
Başlat.
Oğlum ne bak. Oğlum hep baştan yapma.
Şu en son benzinciye gitmiştik değil mi?
Oğlum öyle, öyle yapma lan. Çekilmiyor.
Yakın. Ha burada yattık. Buradaydık.
Oğlum şu anda ben çekiyorum ha.
Sana kameraları dur birazcık yukarı al.
Lan yok.
Kameraları sonra bir şey yakalanacak.
Al al. Yakalandı bile.
O değil. Senin havada uçtun.
Hmm.
Bak geldi.
Hmm. Oğlum şu anda nereye gidiyor? Ya oğlum. Aa bak ben bunu sen bunu üstüne zıplayacağım demiştim değil mi?
Evet.
E sen de bunu topluyordun.
O zaman yanımdan geçtin.
Geliyorum şu anda haritaya bak.
Ama yanımdan gelecekti. Yanımdan geçtim. Sonra kamerayı düzelttiğimde
Adam yoktu. Burada kadın. Aa burada.
Lan bak gördün mü onu?
Havada.
Havada. Azıcık durmuş. Gördün mü bu arada onu?
Ha havada duruyordu ha. 2 dakika olmuş he. Oha. Buraya ışınlandı lan.
Dur şu anda ben seni geçmiştim ha. Nereden biliyorum?
Bak sen gazla diyecektim. Ben burada gazla demiştim.
Burası gazlama yolu demiştik. Değil mi?
10 dakika var lan daha. 10 dakika 53 saniyeymiş.
Bombardino, Krokodilo. Hadi görüşürüz. Sen de burada hadi görüşürüz demiştin.
Evet.
Kanka bir saniye şöyle yapsana. Bak şöyle dursun, ben de böyle yapayım.
Sonra sen demişim hadi. Dur birazcık telefonları değiştirelim demiştin. Hatırlıyor musun?
He.
Sonra şeyin çıkışına geldiğimizde sen dedin ki ya kanka telefonları değiştirelim demiş. Sonra mola yerinde kesmiştik.
Görüşürüz. Ha şu anda ben sürüyorum ha. Ha şu anda ben sürüyorum.
Evet.
Aa. Bak burada benim kaza yaptığım sahneler.
Aa gözükmüyor. Sana bakıyordum burada. Nerede lan bu çocuk diye.
Ama şunu sen tut ya.
Tamam.
Arkasına topu koy, topu.
Tamam.
Top arabayı da koy.
Ferrari koyayım.
İkisini tutmaktan elim aldı. Ana ekrandan görünüyor ha. Şu anda ben... Oha.
Şu an telefonları değişmiştik ha. Şu an var.
Bak şu anda benim kaza yaptığım sahneler burada.
Evet. Burada biz telefonları değişmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Sen burada ne yapıyordun lan telefonları değişmiş?
<coughs> Geri gidiyorum.
Sanki bak sen hayır değişmemiştik dedim ki. Bak sen tekerleğin bir tane tekerleği havada demiş.
Evet. Ben senin bir tane... Yok. Otoyolda demiştin lan galiba.
Hayır.
Yok bulan...
Burada demiş. Buralarda bir yer. Buralarda bir yerde demiştim.
Sen şu... Aha bak burada dedin. Çünkü ben neredeyim bu arada?
Arkadasın bak şimdi geri stoplayıp geri vitesi alacağım. Tam geldiğimiz. Salak sen dedik ki beni bekle lan birazcık stopla demiştin. Hatırlıyor musun? Stopla geliyorum demiştin sonra bir ay işte bu yüzden sakın ortadan gelme demiştim.
Evet.
Yoksa <laughs> bunun gibi olur.
Kanka dur şu anda stoplayacaksın. Aa bak stopladın. Ne stoplaması oğlum? Stop ne?
Yavaşlamışım azıcık. Sen yavaşla demişsin. Demiş.
Zolt.
<laughs> Demiş ki burada gel.
Dur. Karşı değil. Şu tamirci. Ondan sonra sen şu uçak yerine girmiştin.
Evet. Burada ben kullanıyordum. Uçak yerine sonra falan görmüştüm. Hatırlıyorum.
Oğlum niye uçak yerinde mi düğün var demiştim bunlar.
Evet. Uçak yerine düğün mü vardı lan demiştim.
Bak şurada da kaza var. Zoltingen. Uçuyor bu arada. Bak şunda da Flatman demiştim ben sen değil mi?
Evet. Haritayı açmıştım ben bir şey ama.
Zolt.
Ha dedim ki sen buraya hadi gel telefonları değişelim demiştin.
Vallahi telefonları değişem dedim. Tam vay şimdi
Yok şimdi dedik ki sen hadi gel arabaları falan tamir edek dedi. Ben de kabul etmiştim.
Bombardino, bombardino. Şu anda bak sen yıkatıyorsun. Selamünaleyküm.
Sonra ben sana vurmaya çalışıyorum.
Beni ittirmiş. Mola. Selamünaleyküm. Bak tekerleğimi havada gördün mü?
Buralarda daha fark etmiyorduk. Dağda falan fark ediyorduk.
Yok ne dağdı?
Bu ne normal.
Üstümde dolmuştum burada da.
Sonra bas bas diyordum. Sen de yok basmayacağım demişti hatırlıyorsan.
Ah, hadi Elif. Burada da olay. O bu arada şu anda 7 dakika olmuş ha.
Sonra demiştik ki sonra biz böyle dümdüz gidiyorduk.
Şu oha bak tekerleğimi havada görüyor musun?
Evet. İşte ben de dedim ki sen dedin ki kanka hadi gel telefonları değişelim dedim.
Aa bak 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 sen yok şu anda değişmiştin ki. Sen şurada durmuştun. Yok ben burada durmuştum. Şu anda telefonları değiştik he.
Hı hı. Ben şu an çok hızlıyım. Sonra dedi ki seni geçeceğim lan demiştim.
Bak kanka yok. Evet. Bak şu anda ben sürüyorum ha. Oğlum bak. Hayır ya. <laughs> Benim senin yaptığım bölüm görünüyor. Oraya tostladım. Görüşürüz. Buna görüşürüz. Venom demiştim.
<laughs>
O da şu anda çok iyi. Ondan sonra sen benim ben senin üstüne geliyordum. Ondan sonra
Haritaya baktım yine.
<laughs> bak bu, oğlum bunları ben yapıyorum. Gerizekalı bunları ben yapıyorum.
Aha burada video bitmişti.
Bak bak bu da aldı. 8 dakika lan bu.
10 dakika olması lazım.
Aa ben uçtum. Bak şu anda video bitti. Hadi bye. Kapat.